Mayıs ayında 31 ülkeye ihracat arttı. 160 ülkeye 2 milyar 926 milyon dolar ihracat yapıldı. 4929 firma ihracatta Türk lirasını tercih etti. Otomotiv sektörü Mayıs ayında da liderliğini sürdürdü. Bu sektörde 1 milyar 203 milyon dolar ihracat yapıldı. Kimyevi madde ve hazır giyimde dış pazara açılan sektörler oldu. Yaş meyve ve sebze Mayıs ayının en güçlü performansına imza attı. 159 milyon dolarlık ihracat yapıldı. Gemi ve yat sektöründe de ihracat arttı. Mayıs ayında 1117 firma ihracata başladı. Bu firmalar 83 milyon 284 bin dolarlık ihracat gerçekleştirdi. En çok ihracat Almanya'ya yapıldı. Amerika Birleşik Devletleri ve Irak'ta üst sıralarda yer aldı. Mayıs ayında 13 ilden yapılan ihracat arttı. İstanbul ilk sırada. Kocaeli ve İzmir'de ihracatta büyük paya sahip. En dikkat çekici ihracat artışı Yalova'da görüldü. Yalova'nın ihracatı geçen ay %981 arttı. Gemi ve yat sektöründe ihracat 3491 kata çıktı. Kastamonu ve Gümüşhane'de ihracatını arttıran iller oldu. Kastamonu'da demir ve demir dışı metaller sektörü ihracatı 320 katına çıktı. Zonguldak'ta çelik sektörünün ihracatını %544, Balıkesir'de ise elektrik elektronik sektörünün ihracatını %449 arttırdığı görüldü.
Mayıs ayı ihracat rakamlarında en dikkat çekici artış Yalova'da görüldü. Kentin ihracatı geçen ay %981 arttı. Peki bu nasıl sağlandı? Yalova'ya gidelim şimdi. Muhabir arkadaşımız Cem Mete Okur bu sorunun yanıtı için konuyla birlikte bizi bekliyor. Biz de hiç vakit kaybetmeyelim. Sözü Cem Mete Okur sana ve elbette konuğuna bırakalım.
Evet Ahmet Görmez, aslında yüz ölçümü bakımından bakarsanız Türkiye'nin en küçük vilayeti, en küçük şehri Yalova ama bulunduğu konum itibariyle İstanbul, Kocaeli ve Bursa'nın tam ortasında Marmara Denizi'ne olan kıyı sahil şeridiyle de oldukça dikkat çeken, hem turizm kenti olarak da bilinen, aynı zamanda son yıllarda artan sanayi yatırımlarıyla da dikkat çeken bir kent durumunda. Son yapılan açıklamada da Mayıs ayı ihracat rakamlarına göre %981'lik bir artış söz konusu. Hemen biz bu artışı Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Tahsin Becan yanımızda, kendisine soracağız. Bu artıştaki önemli unsurlar neler?
Öncelikle Yalova'dan Ticaret ve Sanayi Odası adına sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Evet, dediğiniz gibi ihracatta bayağı bir kademe aldık ama biliyorsunuz Covid-19'dan dolayı tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de sağlık ve ekonomi anlamında bir sürü sorun yaşadık. Yine de bu sorunlarla mücadele etmeye devam ediyoruz. Yeni normal hayatta da tedbirlerimizi alarak bu yaşantıya devam edeceğiz. Ama hep kötü haberler değil, şimdi size iyi haberler vermek için buradayız. Tersaneciler Birliği Çalışanlarımızı buradan tebrik ediyorum. Çünkü Nisan ayında 3 milyon dolar Yalova'nın ihracatı vardı. Bu Mayıs ayında bu rakam 42 milyon dolara yükseldi. Yani tam 14 kat arttı. Bu bir rekor artış. Bu anlamda tersaneci girişimcileri arkadaşlarımızı tebrik ediyorum ve onlara da desteğimize devam edeceğiz. Onlar bizim gurur kaynağımız oldu. Yalova'nın toplam ihracatına baktığımız zaman 190 milyon dolar. Bunun %90'ı tersanelerden geliyor. Kalan kısmı da tarım sektörü, çiçekçilik sektörü ve değişik elektrik, elektronik aletlerinden oluşuyor. Bu anlamda biz tabii tersanelerimizin bizim ihracatımızdaki önemi çok büyük. Burada devletimizin de tersanelere verdiği destekleri de küçümsemek mümkün değil. Bu desteklerin sayesinde rakamlar buraya geldi. İnşallah hep beraber biz yine tersanelere desteğimize devam edeceğiz. Çünkü verilen desteklerin karşılığını fazlasıyla tersaneci arkadaşlarımız veriyor. Ben buradan tekrar hem çalışanlara hem tersane girişimcilerine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bu Covid-19'dan sonra inşaat sektöründe de Yalova'da gelişme olacağını düşünüyorum. Çünkü büyük illerden küçük illere taşınma durumu söz konusu. Yalova'da ufak bahçeli evler daha revaçta olduğu için Yalova bu bakımdan iller arasında tercih edilen bir il olacak diye bekliyoruz. Yalova çiçekçilikte de önemli bir yerde, tarımda da önemli bir yerde. Zaten Covid-19'dan sonraki önde gelen sektörlere baktığımız zaman tarım konuşuluyor. Onun arkasından sağlık turizmi geliyor ve inşaat yine devam edecek. O anlamda Yalova konum itibariyle 3 tane büyük ilin arasında metropol küçük bir il olarak yaşamına devam edecek. Bu anlamda hep beraber de bunun mücadelesini vermeye devam edeceğiz. Ama dediğim gibi 2020 yılında bu önlemlerimizi, sağlık anlamında da önlemlerimizi alarak devam edeceğiz. Tersanelere yine dönecek olursam, tersaneleri bir anlamda da tebrik ediyorum. Sağlık çalışanları nasıl risk altında canla başla çalıştılar. Tersaneler de üretime ara vermeden son derece ciddi önlemler alarak bu üretimi devam ettirdiler. Bu riski göz önüne aldılar ama Türkiye'nin ekonomisinde büyük faydası oldu. Tabii ihracat fazla olduğu an ne oluyor? Bizim cari açığımız azalıyor. Onun için önce üretim, teknolojisi, katma değeri yüksek malları üreterek bunların ihracatını sağlamak. Tersanelerde bu anlamda bizim gururumuz, göz bebeğimiz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Yalova Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Tahsin Becan Yalova'daki gelişmelere dair notlarını aktardı bizlere ve biz de bir kez daha altını çizelim. Mayıs ayı ihracat rakamları açıklandığında %981'lik bir artışla Türkiye'nin en küçük şehri olsa da Marmara bölgesinin tam göbeğinde sahil şeridiyle hem turizm hem de sanayi kenti olma özelliğini taşıyan Yalova'da bu yıl bu Mayıs ayında yapılan açıklama rakamlara bakıldığı zaman Türkiye'nin en çok ihracatını arttıran ili konumunda diyelim ve Ahmet Görmez, sözü tekrar size bırakalım.